Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir hayaliniz olmalı diye çıktığım bu yolda öğrencilerimizin dünya çocuklarıyla rekabet edebilmesi için motivasyona ihtiyaçları vardı, ders çalışma programlarına ihtiyaçları vardı, taktik ve stratejilere ihtiyaçları vardı. Bilindiği üzere öğrenci koçluğu, eğitim koçluğu yapıyorum. Etiler'de, Mecidiyeköy'de, Beşiktaş'ta uzun zamandır hizmet veriyorum. Sınav süresi içerisinde öğrencilerimize motivasyon seminerleri düzenledim. Tabii e, bu süreçte daha çok öğrenciye ulaşabilmek adına YouTube kanalını açtık. YouTube kanalında henüz yeniyiz ama kendimizi daha da geliştireceğimi düşünüyorum. YouTube kanalını açarken e, videolarımızı çekme esnasında şunlara dikkat etmek istiyoruz. Videonun uzunluk kısalığına, ikincisi o gün hangi videoyu çekiyor isek e, hem rakamlarla, datalarla, grafiklerle e, anlatmayı düşünüyoruz. Üçüncüsü yeni bir fikir vermeyi düşünüyoruz ve çalışmanıza katkı sunmak istiyoruz. Az önce söylediğimiz gibi daha çok öğrenciye ulaşabilme adına değerli öğrencilerimize, velilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza kanalımıza abone olmalarını ve video izledikten sonra videoya like atmalarını istiyoruz. Ve çevrenizdeki arkadaşlarınızı da kanalımıza yönlendirirseniz, abone olmalarını sağlarsanız daha çok video çekme noktasında gayret göstermiş oluruz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyor, iyi akşamlar diliyoruz.